Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Pakistan Başbakanı Şerif dayanışma göstermek için Türkiye'ye geliyor. Değerli izleyenler, Ankara'da olması planlanan Başbakan Şerif'in Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la görüşmesi bekleniyor. Karachi'de Aman 2023 Çok Uluslu Deniz Tatbikatı'nın kapanış gününde Pakistan Deniz İkmal Gemisi'ni ziyaret eden Başbakan Şerif, burada Anadolu Ajansı muhabirine açıklamalarda bulundu. Şerif, Türkiye'nin tarih boyunca depremler, seller ve zor zamanlarda Pakistan'ın yanında durduğu gibi, bu keder anında biz Türkiye'nin yanında duruyoruz. Tıpkı bir aile gibi dedi. Şerif ayrıca depremin yaşandığı gün kardeşim Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la konuştum. O günden bu yana biz yardım malzemelerini hava yolu ve karayoluyla göndermekle meşgulüz diye konuştu. Türk Hava Kuvvetleri ve Türk Hava Yolları'nın da Pakistan'a gelerek yardım malzemelerini Türkiye'ye taşıdığını anlatan Başbakan Şerif, Türkiye'deki kardeşlerime Pakistan hükümeti ve halkı adına içten taziyelerimi sunuyorum. Pakistan ve Türkiye bir ruh ve iki kalbe sahip iki kardeş ülke, aile gibi ifadelerini kullandı. Ulusal Afet Yönetim Ajansı, bazı siyasi partiler ve sivil toplum örgütleri ülkenin çeşitli şehirlerinde Türkiye ve Suriye'deki depremzedeler için yardım noktaları oluşturdu. Pakistan, Türkiye'ye destek için 16 uçak göndermişti. Pakistan'dan Türkiye ve Suriye'ye karayolundan ulaştırılmak üzere yardım malzemesi taşıyan 16 tır yola çıkmıştı. İslamabad yönetimi ülke genelinde devlete bağlı okullarda yardım toplanmasını kararlaştırmıştı. Bakanlar Kurulu'nun tüm üyelerinin bir aylık maaşları ve tüm devlet çalışanlarının maaşlarının bir günlük kısmının oluşturulan yardım fonuna bağışlanmasına karar verilmişti. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.